Hepinize merhaba arkadaşlar. Ya ben Tuğberk, ben Tuğberk hiç demeyeceğim. Biliyorsunuz zaten. Hoş geldiniz. Ee, bu arada hala abone olmayıp like atmayanlar varmış. Şaka şaka. Ee, gençler. Ya oğlum ne çekeceğim ne çekeceğim diye düşündüm düşündüm düşündüm. Aklıma hiçbir şey gelmedi. Vallahi gelmedi. Yani bir sürü oyun var evet. Ee, fakat yok yani aklımda başka bir şey yok. Ben de dedim bir C S G O'da farklı map oynayayım. Dust ikiyi biliyorum da diğer maplere bilmiyorum. En azından benim için de bir farklılık olur sizler için. Ne anlatıyorum ben ya? Neyse gençler, iyi seyirler, iyi eğlenceler. Hayır. Oh yeah. Burada biri vardı. Birileri var, birileri. Yat aşağı. <laughs> Anemiş oğlum. Neredeymiş oğlum? Bu arada bu map'e pek hakim değilim. Hangi map gelirse şansıma. Bunu direkt seri halinde bu videoyu kapatacağım bu maç bittikten sonra. Farklı bir videoya geçeceğim. Ay yat aşağı. Ay yatma aşağı sen. Oh. Ne gevne ya. Neyse gençler. <laughs> Ee, bazı videolara baktım. Pek izleyip sevmemiş. Ya izlemiyorsunuz galiba yani büyük ihtimal. Ee, nereden buna vardığımı sorarsanız Allahu Akbar. Ee, birkaç tane şeye baktım videoya. Ee, elli görüntülenme, altmış görüntülenme falan var. Hadi meraken açıp bakmış ve geri kapatmış olanları çıkartsak bir yirmi tane görüntülenme. kırk kişinin sadece on tanesi taş çatlasın baştan sona izliyor. Taş çatlasın o da. Ee, ona göre ben o videolara devam edeceğim. Bilginiz olsun efendim. Benim A W P'm mi bu? Yeah. Daha doğrusu benim değil, yerden araklamıştım ama olsun. Daha seksi bir görünüme sahip. Bunlar nerede? Neredesiniz lan? Oğlum oyuncular ya, maç başlamayacak. Sikiyim, boşu boşuna konuştum o kadar. Ay yok, yapmayacağım. Aha ruh hastası.
Allah. Ya oğlum. <laughs> Ya şakacı çocuk ya.
Sinirlerim bozuluyor.
Bozulmamalı. Hayır. Hayır. Ya şaka mısınız ya? Ay düşünsene oradan tak diye vuruyormuşum. <laughs> Lan. Oradan mermi geçmiyor değil mi?
Андрей, я уж подумал, все, бан получать будешь.
Ne anlatıyor lan?
Я тоже, кстати. Че, карта?
Aha.
<laughs> Я уж...
Yay başlıyor.
Ты что, ее не знаешь?
Hayır.
Первый раз на карте.
О, ну это
Hayır.
Sinirlerim bozulunca ne
А чё нас прям на респе гасят?
Hayır.
Ну это просто тут типа единственная карта, на которой типа разминка на самой карте.
Başladı. Ruslar geldi takıma. Lanet girsin. Ya Ruslardan nefret ediyorum artık ya. Şu oyun yüzünden nefret etmeye başladım gençler.
Неререм
Ciddi diyebilirim.
Нерерим
<clears throat> Hem toksitler.
Нерерим.
Çok fazla konuşuyorlar. Çok rahatsız ediyorlar. Çok gereksiz konuşuyorlar.
Андрей, хочешь прикол? Запрыгни вот сюда вот.
Надо, Андрей, не прыгай, не советую.
Ulan iki tane mi Türküz sadece?
Совет.
Понял. Да ладно, я тебя на Е. Я тут не первый раз.
Да? Ну тогда ладно.
Да.
Allahu Ekber.
А.
Kafam daldı. Kardeşim beynim oraya aktı ya.
У меня КС зависло.
Ay, what the fuck man? Ee, go A, go A.
Слушай.
Lanet olsun. Bana geldi mi S atarsınız. Millete geldi mi ayağına sıkarsınız. Ben anlamadım ki.
У меня просто, знаешь, черный экран, звуки, выстрелы, я все слышал.
Ne anlatıyorsun dayıko?
<laughs>
Bu arada kulaklığı takma sebebim aslında hava olsun diye, bir ortam katsın diye.
Не, у тебя тут десять секунд там что?
Yoksa hoparlörden ses geliyor yani, buradan ses geliyor.
Да.
Это Б.
Ну нажми контр, нажми контр Альт.
Niye takıyorum ben de anlamış değilim. Neyse.
Не, не буду так делать.
Да, да не, Alt, Alt эф четыре точно не надо, это
Нажми Alt эф четыре.
Susturalım mı?
тебя комп выключит, а контр Альт Дельта это ничего не будет.
Kanka bunları susturmak daha mantıklı değil mi?
Эльта сбей,
Контр
<laughs>
он.
Контр Контр Альт G.
Bence de. Ee, rapor et.
Ничего не будет.
Где я знаю, там вы...
Tamam, birinin gitti sesi.
Ну ты если что можешь выбрать, перезагрузить и все такое.
Senin de gitti sesin. Senin de sesin gitsin. Nice. Şimdi rahatladım ya. <laughs> Ee, çekmeyeceğim. Ekonomi.
Herkes bir şeylere sarılmış ama hadi bakalım hayırlısı. Bu arada C S G O'yu beğeniyorsanız gençler bir e, belli edin kendinizi ya. Baştan sona izliyor musunuz? Ne kadar sarıyor? Ne kadar eğleniyorsunuz? Videonun içinde dışında bir yorum olarak belirtirseniz ya da like'larda gösterirseniz sevinirim. Map'i de bilmiyorum şimdi, yalan da söylemeyeyim. Ben bir Dust kadar yargı için yapamam. What the fuck man? A K. Hayır. Lan oğlum nerede? <laughs> Çok uzak. Gene çekmeyeceğim. Hazır Deagle'ım var. Ekonomi, ekonomi. Aa, adam. Eyvallah bro. Ekonomi oynayacaktım da kalkan alsaydım keşke. <laughs> Ya. Oo, burası çok iyi yermiş ya. Gerildim. What the fuck? Ben niye öyle bir şey yaptım? Neyse. Oğlum iki elde biz kazanmışık. İki elde de benim hiç katkım yok. İlginç. Asistim var mı? Tüh, sıfıra iki ne lan? Şu çaktırma çaktırma. Asistim var. <laughs> Ay. Şakacı çocuk. <clears throat> Oo, bunlar da A K takası yapıyor. Hmm. Ay, ay. Bu arada The Forest'ı single player oynamam ee, sorun olmuyordur inşallah. Normalde ekiple de gelecek de e, idareten single player devam ediyoruz.
Çok pis fokuslandım. Keşke edit yapabilsem. Şu an şurada kamerayı zoomlamam gerekiyordu. Ananın ki ya. Tam eğim... Siktir lan! <laughs> Really? Adam bana bakmıyordu. İki mermi tuttu. Üçüncü mermi yollarken adam dönüp tek mermi atması ve bu Elo'da bunu yapması, bu Elo o kadar yüksek bir Elo değildir. Çünkü ilk defa C S G O oynayan birisi olarak bu Elo'ya yerleştiğime göre bence yani gene asist. Olsun, asist de önemlidir. Ne gel. Çok güzel. Teknik neden? Ha, teröristler düşmüş. Büyük ihtimal hile mile açmaya gittiler. Baktılar yapamıyorlar benim karşımda. <laughs> Ulan var ya senin var ya oğlum bak. <clears throat> Neyse. Let's go peoples. Adamlar üç kişi kaldı, bunu değerlendirip hepsinin ağzına sıçmamız lazım. What the fuck? Oh yeah, yok yemedi. Ay çok gerginim. Tam ağzına atmış olmam lazım. Şşt. Göster bana kendini bebeğim. What the fuck man? O burada değil miydi ya? Flash buldum yerden. Bir de Zeus buldum. Şu Zeus'u daha doğru düzgün hiç kullanamadım. Yakın mesafeden sıkınca tek atıyormuş. Söylentiye göre. Ne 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 nice dedi. Tamam oğlum, niye sonuncuyum ben? Bak hiç alışkın değilim. Hep birinci olup taşımaya alıştığımdan dolayı. Tamam bro. Okey. Bir daha benim yolumu kesme. Senin ağzına vururum. Kör oldum. Bomba düşmüş. Hmm. Daiko ne yapıyorsun orada ya? Oo, bomba çok tatlı yere düşmüş yalnız. Arkalanıyoruz.
Dedim hadi belki tutar. Ses kasmıyorum ya ben. <laughs> Bir artistlik falan. Çok pis fokuslandım. Huhu! Oyunculuğu kes. Oropsu. Nerede lan o? Teslim mi oldu? Hayatta kalma o zaman ya. Ben. O benim. Ne oldu lan? E ben... Efendim bro. Niye giremeyeceksin ya? Abi dur lan. on üç dakika mı C S G O videosu lan bu? Neyse ben bunun yanına bir tane daha... Oğlum çok uzun da yapmasak. Neyse gençler bu kadar olsun ya, artık teslim oldular, yapacak bir şey yok. Adamları çok tokatladığımızdan dolayı yani gördünüz mü? Takır takır böyle tokat delisi yaptım hepsini. Gerek yok yani. Neyse bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.